Münazarat 6. Şu eserin nagamatını dinlemek için bir Kürt cesedini giymek, bir vahşi hayalini başına takmak gerektir. Yoksa ne istima helal ne sem'a tatlı olur. Bediüzzaman Hazretleri Münazarat adlı eserini Kürt aşiretlerini, meşrutiyet ve asrın getirdiği yeni durumları İslam perspektifi ile izah etmek için kaleme almıştır. Muhatap aşiretler köy ve dağ hayatına müptela insanlar olduğu için üslup da onların seviyesine göre şekillenmiştir. Yani onların ortamına, seviyelerine göre temsiller veriliyor. O ortamı bilmeyen, o şartları tanımayanlar bu eserlerdeki üslubu çok farklı, karmaşık, tatsız bulabilirler diyerek ihtar ve ikazda bulunuyor. Yoksa bu eserler sadece Kürtlere mahsus yazılmış denilmiyor. Muhatap dağ Kürtleri olduğu için üslup da onların tarzında olmuş demektir. Münazaratı anlamak için muhatabın haleti, ruhiyesini bilmek gerektiğini ifade etmek sadedinde onların elbiselerini giyiniz ve beni öyle dinleyiniz. Yoksa bu yazdıklarıma muhatap olamazsınız. <clears throat> Sabian şu saykalı İslamiyet ve Ekrat reçetesi olan iki eser, o dehşetli dağ ve dere ve sahraların kuvve-i mümbitesi fevkalade neşünema vererek 40-50 gün zarfında hem yeşillendi, hem cesim bir şecere oldu, hem meyve verdi. Evet, öyle bir vakitte vücuda geldi ki dağlar beni derelerin yedi haşinine fırlatıyordu. Onlar da beni sahraların yüzlerine çarpıyordu. Sonra hamiyeti milliye ve hamiyeti İslamiye şu iki sınıf meyveleri dağ başından koparıp ve bazen rüzgar vurup derenin dibine düşmüş meyveleri ilaç için toplayıp Medine-i medeniyetin çarşısına getirdiler. Hatta bir kısmı Başit Dağı'nın yemişidir. Bir taifesi Ferraşin Ovası'nın meyvesidir. Bir miktarı Beytüşşebap Deresi'nde kırmızılanmış semeresidir. İşte şu iki eseri yazdığım vakit zaman kısa, mekan vahşi, ben seyyah, zihin müşevveş, vücut yarım hasta, yazmak acele olduğundan elbette müşevveş olur. Ey ehli insaf, mazeretim budur. Kabul ederseniz insafın şe'nidir. Etmezseniz emin olunuz size minnet etmem. Hiç de kabul etmeyiniz. Sizin minnetiniz dağ başında olsun. Size beğendirmek için değil, belki hakka hizmet için yazdım vesselam. Şu eserin nagamatını dinlemek için bir Kürt cesedini giymek, bir vahşi hayalini başına takmak gerektir. Yoksa ne istima helal ne sem'a tatlı olur. İşte şu iki eseri yazdığım vakit zaman kısa, mekan vahşi, ben seyyah, zihin müşevveş, vücut yarım hasta, yazmak acele olduğundan elbette müşevveş olur.